Arkadaşlar merhabalar. Biz Bilecik İtfaiyesi'nden geliyoruz. İtfaiyeci haftası kapsamında bugün okulumuzun misafiri olduk. Sizlere yangın anında, olabilecek bir yangın anında bina terk etmesi zorluğunda bizim bir hava yastığımız var. Bu hava yastığına atlamayı, ondan sonra yangın tüpü kullanımı hakkında bir iki ufak tefek anlatım ve göstereceğimiz birkaç şey var. Atlar isek direkt ayaklarımıza direkt zarar verebilir. Belli başlı bir sakatlanmalara yol açabilir. Yani otururken, atlarken aklınızda bulunsun. Oturur pozisyona atlamaya çalışacağız. Yani şimdi de göstereceğiz en azından.
25 Eylül 1 Ekim İtfaiye Haftası olduğundan dolayı Bilecik Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü olarak biz tarihler arasında bazı etkinliklerde bulunduk. Vali Bey'imizi ziyaret, belediye başkanımızı ziyaret, Cumhuriyet Meydanı'nda ekipmanlarımızı kurduk yangın söndürmek için. Bugün itibariyle de şu anda İmam Hatip Anadolu Kız Meslek İmam Hatip Lisesi'nde yangın söndürme çalışması için tüm öğrenciler de buraya toplanarak yangın esnasında yangın tüpünün nasıl kullandığını, yangına nasıl müdahale edileceğini, rüzgarı, yani bu tür şeyleri eğiterek burada öğrencilerin böyle bir felaket anında nasıl davranacağını, kaçmak için nasıl atlanacağını burada arkadaşlara göstereceğiz.